Esselamu Aleyküm. Sevgili takipçilerim, sevgili kardeşlerim. Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Bugün Yasin suresinin ilk sayfasını, yani şurada görmüş olduğunuz ilk 12 ayetini kelime analiziyle incelemek istiyorum. Yalnız burada yapacağım inceleme bugüne kadar yapmış olduğumuz derslerle ilgili olacak. Daha fazla bilgiyi vermemeye çalışacağım. Belki çok kısa bilgi verebilirim yaptığımız derslerin dışında. Ancak daha çok yaptığımız dersleri pekiştirmek adına bugüne kadar anlattığım konuları vurgulamak istiyorum ve göstermek istiyorum Kur'an-ı Kerim'in üzerinde. O yüzden mümkün olduğunca kısıtlı bilgilerle ve isimler üzerine odaklanacağız. Ama yine dediğim gibi bazı ilave bilgiler verebilirim. Sözü çok fazla uzatmadan hemen başlayalım. Çünkü video kısa olsun istiyorum. 10 dakika 15 dakika civarı bir videoyla sizleri de sıkmadan yapmış olduğumuz, bugüne kadar yapmış olduğumuz eğitimleri pekiştirelim istiyorum Allah'ın izniyle. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin. Biliyorsunuz bu mukatta harfleri. O konuda bizim bilgimiz yok. Yüce Allah Azze ve Celle ve sevgili Peygamberimiz Efendimiz Hz. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin bildiği konular. Orayı geçiyoruz. Sonra iki kelimeye bakıyoruz ve sizin de dikkatinizi çekmiştir. İlk kelimenin başında bir el takısı var. Bu el takısı bana kelimenin isim olduğunu söylüyor. Fakat dikkatinizi çekmek istediğim bir şey var. Hareke esre. Şimdi burada şunu söylemek istiyorum. Normalde isimler yalın halde ötre harekeyle bulunurlar. Ve bu bir mübteda ise eğer şöyle olmasını beklerdik. Şuradaki esre yerine bizim aslında şöyle bir ötre görmemiz gerekiyordu. Ve el Kur'anü diyerek bunun mübteda olmasını beklerdik. Şu kelime mübteda, bu da haber olacaktı isim cümlesi için. Peki buraya bakalım. İsim cümlesindeki haber nekre oluyordu. Yani el takısı almayan belirsiz isim oluyordu. Yine dikkatinizi çekmek istiyorum. Burada da bir el takısı var. Yani bu nekra değil. Marife, belirli bir isim. Yine dikkatinizi çekmek istiyorum. Esreli. Aslında haber olsaydı yine bunun da ötre tenvin olması gerekiyordu. Şurada el takısının olmaması, nekre olması gerektiği için ve şurada da bir ötre tenvin olması gerekiyor. Dolayısıyla şöyle bir isim cümlesi olması gerekirdi eğer bu isim cümlesi olsaydı. El Kur'an'ı hakimün, yani Kur'an hakimdir. Fakat Yüce Allah burada bunu böyle söylemiyor. Allah Azze ve Celle dikkat ederseniz esre ve esre. Evet, burada o zaman bizim bilmemiz gereken başka bir konu var. Nedir o? Şimdi şuradaki V harfine bakalım. Bu V harfi birçok görevde bulunabilir. Bunlardan bir tanesi bağlaç olarak iki ismin arasında, iki benzer kelimenin arasında V anlamında oluyor. Bağlaç olabiliyor. İki cümleyi birbirine bağlayabiliyor. Atıf V'si olabiliyor. Daha önce söz edilen, daha önce bahsedilen bir isme gönderme yapabiliyor. Bir de kasem dediğimiz V harfi oluyor. Kasem yani Arapça kasem, Türkçesi yemin. Burada nasıl anlarız V harfinin yemin, kasem V'si yani vav olup olmadığını? Şöyle, eğer vav'dan sonra gelen ismin harekesi burada olduğu gibi esre ise o zaman bu vav kasem vav'ıdır. Ve Allah orada yemin ediyordur. Vel Kur'ani vel asri dediğimizde yemin olsun ki Kur'an'a, yemin olsun ki asra demektir. Dolayısıyla burada bir yemin var. Sonra geliyorum ikinci kelimem de yine bakıyorum el takısı almış marife, yine harekesi esre. Burada bunun bir sıfat tamlaması olduğunu size söyleyeyim. Detayına girmeyeyim. Sıfat tamlaması sadece sıfat ismini, mevsufunu dört yönden benzeşir. Dört yönden uyar. Burada da el takısını görüyoruz. Mecrur, her ikisi de mecrur. Müzekker, bu da müzekker. Çünkü müenneslik alametleri yok. Sayı olarak da her ikisi de tekil. Dolayısıyla burada iki isim birbirinin sıfat ve mevsul oluyor. Yani burada bir sıfat tamlaması var. Peki, burayı geçelim. Sonra devam ediyorum. Geliyorum ve şurada bakın bir yine el harfi tarif görüyorum. Dolayısıyla bu yine bir isim. Peki burada dikkat etmemiz gereken ne? Yine bakın, eğer bu merfu olsaydı buradaki met harfi, Y olan met harfi aslında ne olması gerekiyordu? Vav. Ya da şöyle yapalım, vav aslında şöyle yapılır vav. Evet. Vav olması gerekiyordu. Ama dikkat ederseniz Y olmuş. Dolayısıyla bu merfu değil. Ne? Ya mansup, mansup, değil mi? Ya da mecrur.
Peki mansup mu mecrur mu olduğunu nasıl anlayacağız? Ben aslında 5. dersimizi hazırladım. Fakat seslendirmeyi ve edit etmeyi henüz yapamadım. O yüzden yayınlayamadım. Orada da söyleyeceğim ama burada yeri gelmişken söyleyeyim. Bunun mecrur olabilmesi için başında harfi cer olması lazım. Eğer harfi cer yoksa bu mansuptur. Ayırmamızın tek sebebi, ayırabilmemizin mansup mu mecrur mu olduğunu anlayabilmemizin işareti ismin başında harfi cer olup olmadığını anlamamızdır, görmemizdir. Evet, o zaman bunun başında, ismin başında herhangi bir, şu ismin başında herhangi bir harfi cer var mı ona bakacağız. Şurada bir min var. Dendan anlamında bir harfi cerdir bu. Harfi cerleri anlatmayacağım. Çok kısa değineceğim sadece 5. dersimizde. Harfi cerler konusunu her kitapta var. Hangi harfi cerin ne manaya geldiği oralarda yazıyor. Onunla vakit harcamayacağım. Böyle geri geldikçe söyleriz. Harfi cerleri bu şekilde hallederiz inşallah. Dolayısıyla burada bir harfi cer varsa, ki var, bizim ismimiz o zaman mansup değil, mecrur oluyor. Evet. Dolayısıyla bu isim mecrur bir isim. Evet. İsmimiz mecrur. Onu anladık. Peki bir sonraki ayete iniyorum. Bakıyorum. Şimdi şuraya geldiğimde bir yine isim olduğunu gördüğüm bir kelime daha yakaladım. Bakın. Tenvin ve yine tenvin. Tenvin olunca ve harfi tarif olunca kelimemiz isim oluyordu. Bunu biliyoruz. Peki başında harfi tarif olmadığı için bu ikisi de nekra, belirsiz isimler. Önce birinci kelimemizi, birinci ismimizi bir inceleyelim. Yine dikkat ederseniz esre. Neden esre? Mutlaka ötre olması lazım yalın halde. Eğer ötreli bir isim görmüyorsanız ona mutlaka bir işlem yapılmıştır. O bir mutlaka gramatik bir işleme tabi tutulmuştur. O yüzden hemen onu araştıracağız. Bu esre ise mutlaka bir isim tamlamasının muzafın ileyhi olabilir, sıfatı olabilir bir kelimenin ya da şibih cümle dediğimiz başına harfi cer aldığı zaman esre olabilir. O zaman ben bakıyorum. Önce ilk bakacağım şey başında harfi cer var mı? Ala harfi cerini görüyorum. Evet, o zaman bu ala harfi ceri Kesre yapmış. Sebebini buldum. Neden kesre? Neden esre olduğunu sebebini buldum. Bu bir mecrur. Mansup değil. Mecrur. Çünkü ala ile esre olmuş. Peki bir sonraki kelimeye geldiğimde bunun neden esre olduğunu da bulmam lazım. Çünkü boşu boşuna esre olmaz bir isim. Mutlaka bir işleme tabi tutulmuştur. Gramatik işleme. Bakalım başında harfi cer var mı? Harfi cer var mı başında? Yok. O zaman harfi cer bunu mecrur yapmamış. Dolayısıyla bu başka bir sebepten ötürü esre olmuş. Neden olabilir? Ya isim tamlaması. Bunları göreceğiz ama bilgi olsun diye söylüyorum. Ya isim tamlaması, yani hazırlık olur size de belki altyapı olur. Ya isim tamlaması ya da sıfat tamlaması vardır burada. İkisinden hangisi olduğuna baktığımızda ben size söyleyeyim, yormayayım. Bu bir sıfat. Yani burası sıfat, şurası sıfat. Çok uzamasın diye böyle kısaca geçeceğim. Sıfat tamlaması anlattığımda o zaman zaten detayını vereceğiz. Burası da mevsuf. Yani burası sıfat diyor ilk kelime, ilk ismi. Ama önemli olan isim mecrur olduğunu görmemiz ve bunların nekra, belirsiz isim olduğunu yakalamamız lazım tenvinden ötürü. Peki burayı da geçelim. Bir sonraki ayete bakalım. Bakın. Bakın burada yakaladım yine. Şurada bir el var. Esre olmuş. Yine marife fakat esre. Neden esre olduğunu bulmamız lazım. Şimdi bunun neden esre olduğunu tabi isim tamlamasında muzafın ileyh olur. Onları isim tamlamasında göreceğiz. Ben size sadece onu söyleyeyim. Bu muzafın ileyh. Muzafın ileyh olduğu için esre olur. Dolayısıyla esre olmuş. Sebebi var yani. Sebepsiz değil. Yoksa ötre olmalıydı. Ötre değilse mutlaka bir sebebi var. Bu muzafın ileyh. Peki buraya geldiğimizde daha sonraki isme yine harfi tarifi görüyorum. Ve yine esre. Bakın bunlar hep bir gramatik işleme tabi tutulmuş isimler. Normalde hep ötre olmasını bekleriz bir ismin doğal halinde, yalın halinde olması gerektiği hali ötrelidir. Ama esre ya da üstünlü görüyorsanız mutlaka orada bir gramatik kural vardır. Bir şey yapılmış o kelimeye, o isme, bizim onu bulmamız lazım. Şimdi şöyle bakalım, sıfat tamlaması olduğunu söyleyeceğim. Yine dört yönden uyuyor. Bakın el var, hemen yakaladım. El var. Kesreye inmiş, kesreye inmiş. Dört yönden uyuyor. Müzekker, dişilik alameti yok. Bunda da yok.
Dört yönden duyuyor. Uzatmayalım. Ders uzuyor. Dolayısıyla bu sıfat olduğu için kesreye inmiş. Peki devam edelim. Burayı geçiyorum. İsim değil görüyorum. Burada bakın bir tenvin yakaladım yine. Bu elife şey yapmayın. O yazım kuralı gereği oluyor. Aslında şu tenvini görmeniz lazım. Evet. Bu da bir isim. Başında el takısı yok. Çünkü tenvin var. Nekra bir isim. Herhangi bir kavim. Yani o yüzden nekra olduğunu yakaladım. Peki. Arkasından gelen herhangi bir isim yok. Geçiyorum. Buraları geçiyorum. Evet. Yani bu da bir, yine söyleyeyim. Bunu hep bilin. Çoğul ekidir bu. İsimlerde de fiillerde çoğul ekidir. Buradaki çoğul ekini hemen yakalamanız lazım. Une'yi görünce bilin ki bir çoğul ekini görüyorsunuz o anda. Peki. Geçiyorum. Şurada el takısı var. Ötre bakın gördünüz mü? İşte bu ötre olduğu için burada olması gerektiği halde. Yani bu bir isim cümlesi olabilir. Mübteda olabilir. Gerçek görevinde. Merfu durumda çünkü. Asıl görevinde. Yani isim cümlesi olduğunda mübteda ama şuradaki şeyi yani söyleyelim, bunu atlamayalım. Burası aslında fiil cümlesi. Şurayı ben görmedim. Şimdi dikkat ediyorum. Fiil cümlesinden sonra gelen ötre harekeli isim fiil cümlesinin ne oluyordu? Faili oluyordu. Dolayısıyla bu aslında bizim failimiz. Fail. Öyle yazmış olayım. Fail. Neden? Ötre olduğu için. İşi yapan, yani hakka fiili gerçekleştiren, hakka hak, hak olmak, haklı olmak, hak, haklaşmak, yani hak oldu diyor. Zaten hak olmuş diyor burada söylüyor. Dolayısıyla bu bir fail. Hakka fiiline fail. Onu düzeltmiş olayım. Ama önemli olan şuradaki evet ötreyi yakalayıp bunun fail olduğunu, şuradaki fiile fail olduğunu anlamamız lazım. Devam ediyorum. Hızlıca bakıyorum. İsim yakalamaya çalışıyorum. Şurada bir gördüm. Tenvin var. Dolayısıyla bu bir isim. Bu tabi şöyle kurallı çoğullar vardı. Kuralsız çoğullar vardı. Cemi mükesser. Dolayısıyla bu cemi mükesser olduğu için zincirler eki almış. Zincirin çoğulu ama kuralsız çoğul. Yani bunları Zamanla öğreneceğiz bunu sözlük bilgisiyle tecrübi olarak biliyoruz. Bunlar istisnai durumlar. Peki devam ediyorum ben. Aşağıya inip bakıyorum şurada bir el takısı var. Bakın ani. Gördünüz mü? Bir ne yakaladım burada? Çoğul eki yakaladım. Ama hangi çoğul eki bu? Cemi mi? Tesniye mi? Yani müsenna mı? Bu müsenna. Nereden biliyorum? Alameti. Bunları 5. derste anlattım. İnşallah onu da yayınlarsam orada öğrenmiş olacaksınız ama ben şimdi söyleyeyim. Elif'ten ötürü ben biliyorum ki bunu çoğul eki alameti merfudur bu. Ve ikili ismi ifade eder. Evet. Ama merfu. Elif'ten ötürü bunun merfu olduğunu, yani ötre hareke yerinde bir isim olduğunu biliyorum. Evet, devam edelim. Yine burada bir une görüyoruz. Bu da bir çoğul eki. Bu cemi müzekker çünkü müenneslik alameti yok. Nekra durumda başında el yok. Bir isim ve cemi müzekker salim dediğimiz çoğul müzekker isim. İrabı da une'yi gördüğüm için anlıyorum ki merfu. Çünkü merfu isimlerin cemi müzekker salim eki une idi. Devam edelim. Bunlar fiil. Evet. Şurayı temizleyip biraz yukarı devam edelim şöyle. Yine bir kalemimizi alalım. Bakın. Tenvin. Neden peki bu tenvin feta? Feta olması yani üstün olmasının sebebi var. Bu aslında daha belki fiil cümlesini görmedik ama feta olması fiil cümlesinde meful oluyorlardı. O yüzden zarf olabiliyorlardı. Zarf oluyorlardı ya da nesnesi oluyorlardı. Bu fiil cümlesinde nesne, meful. O yüzden üstün harekeli. Tenvin olması da nekra olduğu için. Yine burada aynısı var. Devam ediyoruz. Burası fiil. Şurası çoğul. Evet. Burada bitirmek zorunda kalacağım sanırım. Çünkü dışarıda misafirlerim var. Benim evde kedim var. Yani kedilerim var daha doğrusu. Kapıyı kapatıyorum onlar beni ders yaparken rahatsız etmesinler diye. Onlar biz de öğreneceğiz diye kapıya zıplıyorlar. Kapıyı açmaya çalışıyorlar. Bilmiyorum gürültü geliyor mu size şu anda. O yüzden artık yeter diye beni uyarıyorlar. Yani kusura bakmayın. Bitiremedim belki ama yine sanırım biraz doyurucu bilgiler sizinle paylaşabildim. Bu tür videoları fırsat buldukça yapacağım. Biraz konular ilerledikçe daha fazla bilgi de paylaşıp pekişmesini sağlayacağız öğrendiğimiz konuları. Hepinizden şimdilik müsaade istiyorum. Bu dersi burada bitirmek zorundayım. Hepiniz Allah'a emanetsiniz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.